Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Mesut Hakkı Caşın, bir tehlike var diyerek duyurdu. Türkiye TB2 SİHA'ların frekansını o ülkeye sattı diyorlar. CNN Türk canlı yayınında konuşan Mesut Hakkı Caşın, TCG Anadolu gemisi, Bayraktar Kızılelma ve TB2 SİHA'lara ilişkin konuştu. Mesut Hakkı Caşın, teyyare bir kere yukarı kalktı. 25-30 bin tane uçuş simülasyonu yaptılar. Normalde bu geminin içerisinde 25 tane F-35 gemisi olacaktı. Alçaklık yaptılar. Ama Türkiye bu TCG Anadolu gemisini yaptı. Diğer taraftan Kızılelma 5. nesil bir savaş uçağıdır. Kızılelma'nın öyle bir menzili var ki 500 kilometre öteden sineği vuruyor. Teyyare artık kalkmış, indirebilirler mi? Ne CHP ne Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bu Kızılelma'yı indirebilir. O iş ortadan kalktı hocam. Kızılelma bizim ufkumuzdur. Türk Deniz Kuvvetleri yeni stratejiler geliştiriyor. Yeni teknikleri öğreniyor. İngiltere bugün bir deniz devleti ve Türkiye ile denizaltı yapmak istiyor. Asya ülkesi Japonya Türk SİHA'ları ile ilgileniyor. Bu milli dava. Ben anlamıyorum dedi. Yerli ve milli teknolojilerin engellenme riski var mı sorusuna cevap veren Caşın, bu ihtimalin maalesef masada olduğunu skandal bir haberle örnekleme yaparak açıkladı. Caşın, şu an Avrupa'da TB2 SİHA'lar üzerine kara bir propaganda yürütülmeye başlandığını belirtti ve iktidarın değişmesi halinde tehlikenin ne denli büyük olacağına işaret etti. Caşın yaptığı açıklamada, Selçuk Bayraktar tedirginliğinde haklı. Böyle bir tehlike var. Bu bağlamda Alman basını diyor ki, Türkiye Bayraktar TB2'lerin frekansını Ruslara verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.